Çok değerli hemşerilerimiz, kıymetli basın mensupları, bugün Tosya'nın Aşağı Metal Sanayi Bölgesi'nde Allah nasip kısmet ederse yaklaşık bir ay gibi bir zaman içerisinde oluşturmayı planladığımız birinci İpek Yol fuar alanındayız. Yıllardır Tosya'nın özlemi olan, yıllardır Tosya'nın hasret duyduğu, hasretlik çektiği bir düşünceyi hayata geçirmek için çaba sarf etmekteyiz. Buradaki amacımız nedir? Yaklaşık on beş günlük bir süre zarfı içerisinde yirmi üç Temmuz sekiz Ağustos tarihleri arasında bu bölgede on beş gün süre zarfı içerisinde Tosya'da yetişen ürünlerimizden, Tosya'da üretilen ürünlerimizden sadece ve sadece Tosya'mıza özgü el işinden tutun, meyve sebzeden tutun, ağaç sanayisinden tutun, metal sanayisinden tutun, bütün özelliklerimizi bir arada barındıracak ve pazar oluşturabileceğimiz bir alanda Allah nasip kısmet ederse hep birlikte on beş günlük süreyi geçirmeyi planlıyoruz. Tabii burada bize yer konusunda destek veren değerli iş insanı Hilmi Vanlı'ya da çok teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Bu bölgeyi tercih etmemizdeki sebeplerden bir tanesi hem İstanbul istikametinden Samsun istikametine giden vatandaşlarımızın hem Samsun istikametinden İstanbul istikametine giden vatandaşlarımızın rahatlıkla giriş çıkış yapabileceği bir alan olmasıdır. Tabii biz bu düşüncenin Tosya'da kalıcı bir şekliyle hizmet vermesi yönünde de düşüncelerimizi ortada ortaya koyduk. Yalnız tabii bu bugün başlayıp yarın bitirilebilecek bir proje olmadığından Rabbim nasip ederse ilk başta bu işlerin daha kalıcı bir şekliyle yöresel ürünlerimizin yıllarca, günlerce tanıtılacağı bir alan üzerinde de çalışmamız devam ediyor. Bu bölgeyi de tamamladığımızda inşallah Tosya'da bundan sonra yöresel ürünlerle alakalı, üretim, ürettiğimiz ürünlerle alakalı kalıcı bir teşhir alanı da oluşturmayı planlıyoruz. Bununla ilgili arsa çalışmaları devam etmekte. Önümüzdeki günlerde neticelenecek inşallah. Onun haricinde de bu uygulayacağımız fuar alanında yapacağımız işlemler Tosya tarihinde de bir ilk olacak. Bu da bizim için ayrıca heyecan verici ve Tosya'da üretilecek ürünlerimizle alakalı da bir e, yol haritası sunacağı kanaatindeyiz. İnşallah bu on beş günlük süreyi hep birlikte iyi değerlendiririz. Tam Kurban Bayramı dönüşüne e, denk getiriyoruz. Memleketimiz için hayırlı olur, memleketimiz için hayırlara vesile olur diye umut ediyorum. E, bütün mesai arkadaşlarımızla birlikte buranın yetiştirilmesiyle alakalı çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz.
E, emeği geçen arkadaşlarımıza da şükranlarımı sunuyorum. Siz değerli basın mensuplarımızın sorusu, sorunuz varsa, sorusu olan varsa onunla ilgili de e, cevaplamak isterim. İsterseniz şeyi unuttum. Burada uygulayacağımız alanla alakalı detaylı bilgi de verelim. Burada yaklaşık altmışa yakın dükkanımız olacak, teşhir alanımız olacak. E, bunun içerisinde e, esnaf odalarımıza ayıracağımız bölgeler olacak. E, bizim tanıtım yapacağımız bir alan olacak. Onun haricindeki kalan kısımlarda da vatandaşlarımız ticari faaliyetlerini yürütebilecek şekliyle alanlar oluşturacağız. Bunu da vatandaşlarımız önümüzdeki haftadan itibaren belediyemiz zabıta memurluğuna gelerek, zabıta müdürlüğümüze gelerek e, burada başvuru işlemlerini ve gerekli koşul şartları öğrenebilirler, alabilirler. E, alanın kısaca e, özeti bu. Tabii otopark alanları olacak, çocuk oyun alanlarımız içerisinde olacak. E, tamamen bir kompleks halinde, planlı programlı bir şekilde e, burayı nasip olursa hizmete açacağız. Sizin sorunuz varsa onları da alalım.
Başkanım, iki sorum olacak. Birincisi, bu ilkini bu sene düzenleyeceğimiz etkinlik her yıl düzenli olarak devam edecek mi?
Evet.
İki, Tosya'nın dışında gurbetçi iş adamlarından talep gelirse stand konusunda cevap verecek misiniz? Teşekkür ederim.
Şimdi birinci, ben teşekkür ederim. Birinci sorunuza e, geldiği zaman tabii bizim buradaki e, ana anlayışımızda şu var. Tosya'da yöresel ürünlerin yedi gün yirmi dört saat satış yapılabileceği, üç yüz altmış beş gün satış yapılabileceği bir alan oluşturmak. Bu alanın altyapısının çalışmalarını yapıyoruz. Yani altyapısından kasıt nedir? Önce bir araziyi oluşturmanız gerekiyor D yüz karayolu üzerinde. Bu araziyle ilgili biz çalışmalarımızı devam ettiriyoruz şu anda. Biz oradaki işleyişimizi tamamlayıncaya kadar bunu e, yılın belli dönemleri içerisinde bu fuar alanını Allah nasip ederse, ömrümüz yeterse kurmayı planlıyoruz. Tabii bunun e, bu ilk olacağı için temkinli de hareket ediyoruz. Nasıl gerçekleşeceği, nasıl sonuçlanacağı, nasıl verim alınacağı belli değil. E, ilerleyen süreçlerde belki süresinin uzatımı noktasında da bir tasarruf uygulanabilir ama e, her yıl yapılması taraftarıyım ben. Tabii bu biraz da bütçeyle alakalı işler bu işler. Kolay değil. Altına, taşın altına elini, elinizi değil gövdenizi koymak zorunda kalıyorsunuz. Burada bir kar amacı gütmüyoruz biz. Tamamen Tosya'nın tanıtımı ve Tosya'da üretilen ürünlerin pazarının rahatlaması için bir çaba sarf ediyoruz. Bunlar hepsi değerlendirildiğinde ben tahmin ediyorum ya da şöyle söylesek daha iyi olacak. Gönülden isteğim şu, biz burada her sene bu bölgede bu fuarı birincisi gerçekleşti, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü şeklinde devam ettirmek, daha da taçlandırarak devam ettirmek noktasında bir düşüncemiz var. İnşallah onlar da bize nasip olur.
Allah yardımcınız olsun.
E, ikinci sorunuz, e, gurbette yaşayıp iş adamı tarzında bir ticari faaliyet yürüten insanlarımızla alakalı. Bizim buradaki amacımız Tosya'da yetişen ürünleri tanıtmak ve pazarlamak. E, tabii onlar da Tosya'da üretilen ürünlerle alakalı bir ticaret faaliyet yürütüyorlarsa e, onlara da kapımız açık. Ama biz buraya Tosyalı üreticinin haricinde, Tosya'da üretilen ürünün haricinde hiçbir şey koymayacağız. Bizim kesin kırmızı çizgimiz bu.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Başkanım, e, Tosya'daki yöresel ürünlerin D yüz karayoluna inip pazarlaması konusunda seçim vaadiniz de aynı zamanda.
Evet.
E, vaatlerinizi bir bir yerine getiriyorsunuz. Bu bağlamda seçim zamanında açıklamış olduğunuz e, beyan, e, Asri Mezarlığı'nın altındaki D yüz karayoluna sıfır olan noktaydı.
Evet. Evet.
Orayla ilgili bir girişim var mı?
Var.
E, ikinci bir sorum da e, başkanım, e, seçim vaatlerinizi bir bir yerine getiriyorsunuz dedik. E, şu anda insanların bütün beklentisi de e, artık Çanakkale'ye odaklandı.
Evet.
Bununla ilgili de bir gelişme var mı?
Evet. Şimdi şöyle başlayalım. Ee, mezarlığın alt kısımdaki bölüm, motorlu taşı, taşıyıcılar kooperatifimizin karşısında kalan kısımda yaklaşık otuz dönümlük bir araziyi e, belediyemize tahsisini istedik. E, buranın on yedi dönümü kullanıma elverişli bir alan. Onun da önünde bin bin beş yüz metrekare civarında bir şahıs arazisi var. Biz önce o otuz dönüm araziyi belediyemize tahsis ettirebilirsek ki e, belli kurumlardan almış olduğumuz görüşler var. Bu görüşler olumlu yönde. Onlar gerçekleştirdikten sonra az önce de söylediğim gibi biz bu işin kalıcı bir şekliyle Tosya'da hizmet vermesini istiyoruz. Oradaki çalışmalarımız devam ediyor. Allah nasip ederse de olumlu sonuçlanacağı kanaatindeyim ben.
İnşallah.
Ee, diğer sormuş olduğunuz soruyla alakalı Çanakkale gezisiyle alakalı da Temmuz ayında biz de inşallah Çanakkale'ye startı vereceğiz.
İnşallah.
Nasip olursa. Ha?
Sağ olun başkanım.
Sen.
Başkanım, e, bu bahsetmiş olduğunuz projede fuarın içinde başka aktiviteler de olacak mı? Örnek veriyorum konser ya da değişik aktiviteler de olacak mı?
Hı?
Sahnede kurulacağını söylemiştiniz yanlış, yanlış hatırlamıyorsam.
Şimdi biz e, burada tabii çok büyük bütçeler ayırmadan e, sahne kurup sanatçı anlamında da bir tasarruf ortaya koymak istedik. Ama e, bunun farklı boyutlarını ele aldık. Nedir bu? Güvenlik tedbiri. Şimdi burada bizim amacımız şu. İyi belirlemek lazım. Burada iyi analiz etmek lazım. Burada bir şey yaparken bizim hedef kitlemiz neresi? Bizim buradaki hedef kitlemiz D yüz karayolunu kullanan vatandaşlar.
Evet.
Yani konser yapılabilir tamam ama onlara hitap etmez.
Biz eğer konser tarzında bir şey yapılabilirse onu kendi vatandaşımıza, şehir meydanımızda yapmamız daha e, makul olacağı kanaatindeyim. Allah esirgesin. İnsanları izdiham şeklinde buraya alırsak bu yolumuz bildiğiniz üzere zaten tehlikeli bir yol.
Evet.
Bir kaza olduğu zaman, farklı bir eylem gerçekleştirdiği zaman bunun biz vicdani boyutundan kurtulamayız. O yüzden buradaki sanatçı kısmını ön planda tutmayacağız ama çocuklarımız için oyun alanları, oyun grupları, farklı işte tırmanmalı, kaymalı, eğlence alanı oluşturacağız. Dediğim gibi burada bizim amacımız şu: Tosya'da yetişen ürünlerimizi tanıtmak ve Tosya'da yetişen ürünlere bir pazar oluşturabilmek. Bizim ilk gayemiz bu olduğu için bu hedefe biraz daha yoğunlaşacağız. Bu hedef için biraz daha para harcayacağız. Ee, ilk etapta bu, bu şekliyle devam edecek nasip olursa.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Başkanım, ürünlerini pazarlayacak esnafların talebi ne boyutta?
Ben teşekkür
Buradan esnaflarımıza ne söylemek istersiniz? Seslenmeniz gerekirse. Ve esnaflarımız e, burada stand açtıkları takdirde standlara ücret verecekler mi başkanım?
ederim. Evet. Şimdi şöyle, e, biz burada bir işleyişi ortaya takdir edersiniz ki öncesinde bir takım çalışmalar yaptık ama pandemi olması hasebiyle e, belli başlı söylemleri dile getiremedik. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu kabine toplantısının sonundaki açıklamayı beklemek zorunda kaldık. E, bugün start vermek durumunda kaldık. Niye? bir Temmuz'dan sonra normalleşmenin genişletilmesiyle beraber biz de bunu yapabileceğimiz bilgisine ulaştık. O yüzden standlarla alakalı, buradaki ücretlendirmeyle alakalı az önce de söylediğim gibi hafta içi belediyemizin hizmet binasında zabıta müdürlüğümüzle irtibata geçilirse kesinlikle ve kesinlikle burada bizim amacımız bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek. Buranın belli bir bütçesini belediye olarak biz fonlayacağız. Belli bir bütçesini de burada ticari faaliyetini yürütecek abilerimiz, arkadaşlarımız taşın altına elini koyacaklar. Öyle olduğu zaman inşallah ne onları üzecek bir meblağ ile karşılarına çıkacak, ne belediyemizi çok fazla yoracak bir meblağı ortada bırakacağız. Orta yolu bularak burada sağlıklı bir şekilde güzel bir e, fuar alanını inşa etmiş olacağız diye umut ediyorum.
İnşallah.
Başka sorusu olan?
Başkanım, pandemi e, bir Temmuz itibariyle birçok kısıtlamalar kalktı.
Evet.
E, festival olur mu?
Yani pandemiyi şöyle değerlendirmek lazım. İnişli çıkışlı e, hareket kabiliyeti olan bir süreç. Bugün planlamış olduğumuz işler yarın iptal olabilir. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederiz.
Şurada krokimiz var.